Herkese merhaba, Tuginin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere brownie yapacağım. Tarifime başlıyorum. Öncelikle küçük tencereme 100 gram tereyağımı ekleyip eritiyorum. Tamamen eridikten sonra çikolatamı eklemeye başlayacağım. Evet, ben 160 gram sütlü çikolata, 60 gram bitter çikolata kullandım. Yani toplamda 220 gramlık çikolata kullandım. Bütün çikolatamı ekledikten sonra karıştırmaya başlıyorum. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyorum. Evet, 200 mililitrelik bardakla 1 su bardağı şeker koyuyorum karıştırma kabıma. Daha sonra 3 tane yumurtamı ekliyorum. Çırpıcı telle ikisini çırpıyorum. İçine bir fiske tuz ekleyip tekrar karıştırıyorum. Çikolatalı tereyağlı karışımımı ekliyorum. Ben iki parça şeklinde ekledim. Evet, tamamen karıştırdıktan sonra toz malzemeleri ekliyorum. 70 gram un kullandım. Yani 200 mililitrelik bardağın 2/3'ü kadar un kullandım. 2 yemek kaşığı kadar da kakao kullandım. Evet, artık çırpma telini bırakıp spatula yardımıyla malzemeleri birleştiriyoruz.
Evet, şöyle sizlere de kıvamını göstereyim. Evet, kullanacağım borcama yaklaşık 1 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Peçete yardımıyla her yere sürüyorum. Evet, yağlı kağıdımı da yerleştiriyorum. Yine peçete yardımıyla tamamen yerleştiriyorum. Evet, karışımı yağlı kağıt serdim borcama döküyorum. Birden hepsini dökmeyeceğim. Brownie'min arasına beyaz çikolata koyacağım. Dilerseniz beyaz çikolata koymadan sadece bu şekilde brownie de yapabilirsiniz. Ben beyaz çikolatalı tercih ettim. Çikolataları yerleştirdikten sonra kalan karışımı da üzerine ekliyorum. Yine üstüne de damla çikolata ekliyorum. 170 derecelik önceden ısıtılmış fırında 28 dakika pişiriyorum. Evet, brownie'miz pişti. Şimdi kesiyorum. Kokusu inanılmaz güzel. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Tariflerimden anında faydalanmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.